Merhaba arkadaşlar, Crusader Kings 3 Belisarius Hanedanı serimizin 3. 7. bölümüne hoş geldiniz. En son Afrika'yı kaybetmiştik. Ben onları geri aldım oyun dışında. Daha doğrusu oyun içinde aldım ama bir aksaklıktan dolayı o videoyu yayınlayamayacağım. Ekonomimizi düzelttim. Afrika'daki topraklarımızı geri alınca ekonomimiz düzeldi. Binalar inşa ettim. Devam ediyor inşaatlara. Biraz ekonomiyi neyi düzelttim. İtalya'ya hakimiz, Afrika'ya hakimiz. İsyanlar çıktı. Onlarla şey yaptım. Şu an tam gücümüzdeyiz. Ve tekrar İspanya'da mesela fetihlere devam edeceğiz. Ya da İtalya'da. Kalan yerlerini alalım İtalya'nın önce. Venetia et Isteria diyelim. Mesela Venedik bölgesini alalım bunlardan. Kralımız tahta yeni geçti. Babası yakın zamanda tifüsten öldü. Hastalıktan. Aynı hastalık hatta devam ediyor. Bu yeni kralımız da hatta o hastalığa yakalanıp iyileşmişti. Ordumuzu çıkardık. Ordumuzun başına Commander Skill diyerek Gauda'yı koyalım. Ya ama orduyu tamamen çıkardık değil mi? Ha, onu yapmayacaktım ben. Keşke yapmasaydım. Neyse, bu savaş çabuk biter. Fazla sıkıntı yaşamayız. Bir salgın daha çıktı herhalde. Büyük bir salgın. Onu biraz daha iyi engelleyebildik gibi. Capital Isolation devam edecek. Başkentte salgın var zaten. You can call. Müttefik çağırmayacağım. Ordumuz gitsin, kazansın, gelsin. Oğlum öldü. Aynı tifüs hastalığından. Hastaydı zaten. Buraya gidelim. Orduyu yendik. Burayı alıyoruz. Oradan da Venedik'e doğru gidelim. Eşimiz yine hamile kalmış. Montagnana. Steward'ımız Ashton Lucius olsun. Durum ne şimdi?
Esirlerimiz var ama esirleri şu an satamam. Vigilantia. Kızımız. Savaş çıktı değil mi? Bize bir bağımsızlık isyanı. Müttefiklerimizi çağıralım diyeceğim ama müttefikim de yok sayılır. Bu kızımızı biriyle nişanlayabiliyor muyuz? Moldova ile nişanlayalım. Bir isyan daha çıktı. Burayı da aldık. Burayı da alalım. Savaş biter orayı alınca herhalde. Ama para lazım. Papa gönderiyor mu acaba para bize? Yok. Burayı da aldık. Ben bu orduyu tamamen çıkarmamalıydım ya. Neyse, Ravenna'ya gidelim. Çok büyük borca girdik bütün orduyu çıkardığımız için. En son sadece Man-at-Arms'ı çıkardığımda eksiye düşmüyordu paramız. Ama maalesef şu an düşüyor. Yenildik bir de üstüne, aferin bize. Çekil. Orduyu tamir de edemeyeceğiz. Yani bayağı büyük yenildiğimiz için. Ben bu orduyu dağıtırım. Müttefikimi savaşa çağırırım. Yeni müttefikimi. Independence War'a gel. Bu orduyu da dağıtacağım. Ben de şu köylü isyanını bastıralım en azından. Köylü mü? Aryan isyanıymış. Şunları yen. Bari onları yen yani. Onları yenersin artık. Değil mi? Yendi ama bitmedi o isyanda. Kaçtı adamlar. Neyse, ben ordumu dağıtacağım dediğim gibi. Burada dağıtamıyorum. Biraz daha güneye gidelim. Şimdi dağıtabiliyorum. Bekleyeceğim. Reddediyorum. Kardeşlerimi, evet. Bunu nişanlayalım. Bunlarla. Bir ittifak daha. Bunlar gelsinler. Bunları da çağıralım savaşlara.
Başka? Bununla ittifak yapamıyoruz. Affettik. Taxman alalım. Vergiyi daha çok toplayalım. Başka esirleri satayım. Müttefiklerim bu savaşı halledebilir ama geç kalacaklar gibi. Yine bağımsızlık kazanacak o yüzden bunlar. Papa para gönderdi. Ordumuzu yenileyelim. Hemen hızlıca diyeceğim de. Pek hızlıca olmayacak gibi. Müttefikleri yendi orada. Daha yenildik. İsyan, bağımsız oldular şimdi bunlar yine. Bir de bizim hanedandan bunun bazıları yani. Bunları da serbest bırakalım. Para karşılığında. Peki. Bu Tuscany Umbria'yı elimde tutacağım ben ama burada oluşturduğumuz şehirler falan var. Bunları verelim.
Tortona mesela. Bunlar yeni biten inşaatlar. Bizim yaptığımız yeni şehirler. Kulusi'yi birine verelim. Başka bir de buralarda vardır. Ortabello'da yok. Paterno. Burada yeni bir şehir oluşturduyduk. Bunu da verdim. Başka yok. Geri kalan bu isyandan sonra aldığımız yerler var. Neresi? Lilberis var mesela. Buraya kimi atayalım? Bunu atayalım. Atadık. Ne oldu? Bir şey olmadı. Rank dedim. Ankara. Ha, tamam, şimdi anladım. Ona verdik burayı. Başka nerede toprak var elimizde? Bunlar benim, evet, buralara da şehir inşa ettiydik. Bunları da verelim. Bir tane burada, bir tane de burada var. Başka burada yok. Burada yok. Bunları elimizde tutacağız. Burayı yeni ele geçirdik. Burayı da bir topraksız birine ver. Evet. Başka bunları transfer ettik. Bununla ittifak kuramıyoruz. Yani gösterme bana artık bunu ya. Oyunun başından beri var neredeyse o. Bunlarda Trus var. Trus olmasaydı hepsine dalacaktım hemen. Bir de bunu daha yeni affettim ya. Affettiğim gibi bana savaş mı ilan etti bu şimdi? Sıfatsıza bak. Neyse. Evet, tanslarımız toparlansın. Ne zaman şu İtalya'ya hakim olmama şu kadarcık kalıyor, hemen bir isyan. Yok et bunu. Saraydakini de yok et. Neyse artık. Bunu da yok et. Başka yok mu? Yok.
Bu da bağımsız olmuş. Şu Vizigotlara dalalım bir daha. Bunların askeri maskeri yok zaten. Hispalis'in geri kalanını alalım. Ordumu burada çıkaracağım. Man-at-Arms'lar çıkacak sadece. Buraya aldık. Ordularını yenelim. Bitsin. Bitti. Esir düştü krallara. Evet. Oralar tamam. Şimdi ben de fazladan bir birim mi var ya? Evet. Ben de diyorum Man-at-Arms'a niye bu kadar para gidiyor? Elimde niye bu kadar çok toprak oldu benim? Yine inşaat falan mı bitti? Arezzo vesaire bunlar bizim. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye gidiyor. 13. Burada 5 tane, burada 3 tane var. Ben o zaman şu Kairuan'ı birine vereyim ya. Bizim hanedandan olsun. Nikomakos, Theodosius. Buna verebiliriz. Christianus Theodosius bu daha da iyi olacak. Kardeşi herhalde onun da. Buna veriyor.
Tunus'u elimde tutacağım. Oraları da şey inşa ettiydik ama olsun. Şu Orta Bello'yu da birine verebilirim gerçi ama gerek yok şu an. Az şudur yap yeter. Şu an düzeldi. Bunlara saldıralım. Malaga'ya ama onlara da turusumuz var. Bunlara saldıralım. İtalya ile turusumuz var mı? Yok. Verona için saldıralım o zaman. Piedmonte, Verona. Şimdi Piedmonte, Liguria. Piedmonte, Verona. Verona için saldıralım. Burada çıksın askerimiz. Buraya git. Buraya aldık. Buraya devam. Buraya da devam. Evet. Large Levies istedik. War Race 10 diyor. Kaybedeceğiz bu savaşı. Geri çekil. Sağlam müttefik getirdiler ya. Ordunun başına düzgün birini koymadığım için kaybettik. Bu sefer kazanıyoruz ama. Buraya devam et. Yine kazanıyoruz. Yine kazanıyoruz. Buraya devam et. Bitirdik bu savaşı. Patavium ve Tarvisium ve Verona'yı aldık. Verona Düklük bölgesini. Send Gift iyi para gönderdi bize. Teşekkür ettik. Papa para veriyor mu peki bize? Yok. Esirlerimizden para alalım.
Bundan da al. Artıya geçecek miyiz? Bu sefer de orduya gidecek para. O yüzden artıya geçemedik. Bunu vasallaştırabilirmişim. Vasallaştıralım. Para isteyebiliyormuşuz Papa'dan, istedik. Buradan bunları vasallarına şeylerine gönderiyoruz. Lordlarına aktardık. Başka ne var? Bunlar mesela vasallık kabul etmiyorlar. Bunlar bağımsızlık isyanı kazandılar. Kabul ederler mi hiç? Onlar dünyayı kurtardı diyelim. Ostrogotlardan şu Liguria kısmını alalım diyeceğim ama bunlar bayağı güçlüymüş ya. Nereden buldun o kadar müttefik? Kimle müttefiksin? Vistula 12.000 ve Kuat o da 10.000. Peki. Sen olursan biz de oluruz. Adriana. Kimle evlendirelim seni? O Verona'nı. Moldova'yla evlendirelim. Müttefik olalım Moldova'yla. Zaten müttefikmişim ben Moldova'yla. Neyse. Yaptık bir kere onu. İyi bir para gönderdi bize Papa. Ordumuzu yenileyelim onunla. Bu ünvanı oluşturayım o zaman. O ünvanı oluşturursam herhalde daha çok para kazanırım o bölgeden. Değil mi? Summon the Physician dedik. Şimdi 3 tane düklüğüm oldu benim? Ya. Bunları oluşturmayacağım. Konseyde sen ne yapıyorsun? Sen vergi topla. Sen Domestic Affairs'te İç işleriyle ilgilen. Sen bir Roma'da ortalığı sakinleştir. Sen de burada falan bir din değiştir. Arayan bunlar herhalde. Salgına iyi bir müdahalede bulun. Başkenti izole edelim. Salgın yakın sayılır başkente. Gelebilir. Bunlarla hala ateşkes var. Korsika da onlardan. Peki. Ostrogotlara dalacaktık ama güçlü çıktılar da. Onlarla şu an uğraşmayacağım.
Mısır. Mısır olabilir. Libya Inferior yine. Boş. Hiç gerek yok. Burada birilerine dalalım biz. Şunlara dalabiliriz. Müttefikleri güçsüz. İçeriden zaten müttefikleri de. Kendi vasalları. Böyle değil. Baetica bölgesine. Cordoba'yı yani alalım bunlardan. Savaş açtım. Müttefikim de beni bir savaşa çağırdı ama hiç umurumda değil. Ordumuzu buraya getirelim. Evet, Tanrısımız çıksın. Bunların ordusunu bir yakalasın. Sen geç ordunun başına, kaçıyor onlar. Başkentlerine doğru gidelim. Buraya geldi. Ben Cordoba'yı kuşatayım o zaman. Madem öyle. Dolanıp duracaksın boş boş. Buna vuralım bir. Castello'ya gidelim de orası. Evet, ordularını imha ettik. Başkentlerine girelim. Bitirelim bu savaşı. Change Loyalty alalım. Vasallarımızla aramız iyi olsun. Hemen isyan. Yine bağımsızlık isyanı. Bu savaş benim savaşım değil. Ordumu şöyle getireyim.
Kaldırayım. Yine borçtayız. Bize 156 hediye geldi. Güzel. O kızımızı eğitelim. Hazine eğitimi alsın. Kız eğitiliyor mu peki? Yok. Onu da eğitelim. O da hazine eğitimi alsın. Bu evlilikleri matrilineal'ı yapmadık. Eğer oğlumuz olmazsa bu kız çocuklar büyüyene kadar o nişanları ben iptal edeceğim. Matrilineal tekrar evlendireceğim. Bağımsızlık isyanı çıktı. O isyanı da bir sonraki bölümde yapalım. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.